Merhaba arkadaşlar, Python dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde fonksiyonlardaki recursion konusunu göreceğiz. Şimdi recursion konusu önemli bir konu. Aynı zamanda döngülere alternatif olabilecek bir konu, bir yöntem diyebilirim. Ancak bu derste ilk başta bu recursion'ı anlatmayacağım. Recursion'ın nasıl bir şey olduğunu anlatmak için ilk başta bir for döngüsüyle beraber listelerin içindeki elemanları toplayan bir tane fonksiyon yazacağız. Bunun için de arkadaşlar bizim fonksiyonumuzun ismi topla olsun ve içine bir tane liste alsın arkadaşlar. Şimdi bu listenin içine gezinecek. Burada bu arada toplam diye bir değişken oluşturalım. Her döngüde o elemanı bu toplama yazsın arkadaşlar. Daha sonra for i in liste diyoruz. Ve daha sonra bu toplamın içine biz artı eşittirle listenin pardon i'mizi yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi her döngüde bu toplam değişkeni o listenin herhangi bir elemanıyla, her bir elemanıyla toplanacak ve en sonunda arkadaşlar bu toplamımız bizim listenin içindeki elemanların toplamı şeklinde olacak ve return toplam diyerek de biz bunu bulabiliriz. Gördüğünüz gibi toplama işlemi for döngüsüyle kolay bir şekilde yapıldı. Daha sonra arkadaşlar biz bu fonksiyonu şöyle çağırabiliriz. Print fonksiyonunun içinde bir başka fonksiyon çağırabiliriz ve buna ne verelim arkadaşlar? 1, 2, 3, 4 verelim. Burada fonksiyonumuz çağrılacak. Daha sonra belli bir toplam dönecek ve print fonksiyonu sayesinde burada basılacak arkadaşlar. İsterseniz hemen görelim. Gördüğümüz gibi bu listenin içindeki elemanların toplamı 10 olarak bize göründü arkadaşlar. Şimdi bu for döngüsüyle yapılmış hali. Bunun while döngüsü yapılmış hali de çok kolay. Ancak onu göstermeyeceğim. Şimdi arkadaşlar böyle fonksiyonları biz recursion yardımıyla yapabiliriz. Peki recursion ne demek arkadaşlar? Recursion şu. Recursion fonksiyonun kendi kendini çağırması. Bu kadar basit. Başka hiçbir şey yok. Yani bir fonksiyonun içinde aynı fonksiyon tekrar çağrılıyor arkadaşlar. Aynı fonksiyonu tekrar çağırmamıza yarayan yapı bizim için recursion'dır. Yani fonksiyon tekrar kendini çağırıyor ve tekrar kendini çağırdığında yeni bir değer alıyor ve bu yeni değer arkadaşlar toplana toplana ya da çarpıla çarpıla fark etmez. Bizim fonksiyonun ilk gönderdiğimiz fonksiyonun sonucu oluyor. Biraz karışık, farkındayım. Birazdan anlayacağımızı umuyorum ama. Şimdi recursion'ı biz yapmamız için iki tane şartımız var. Şimdi recursion fonksiyon sürekli kendi kendini çağırdığı için bu fonksiyon çağırmasının elbet bir yerde bitmesi gerekiyor. Yoksa bu sonsuza kadar çağırır ve bizim arkadaşlar bilgisayarımızdaki stack'imiz dolar. Yani fonksiyonun elbet bir yerde bitmesi lazım. Recursion'ın bitiş durumunu iyi tanımlamamız lazım arkadaşlar. Bu birinci ve en önemli aslında kuralımız. Çünkü bazen bu unutulabiliyor ve fonksiyon sürekli kendini çağırdığı için de bizim arkadaşlar stack'imiz doluyor. İkinci önemli kriter de arkadaşlar fonksiyon belli şartlarda kendini çağırması gerekiyor. Yoksa çağırmazsa recursion hiçbir mantığı kalmaz. İşte recursion budur arkadaşlar. Şimdi biz bir topla fonksiyonunu bu sefer recursion yazmaya başlayalım. Şimdi o yüzden def topla diyorum ben. Tekrar bir liste alacak arkadaşlar. <clears throat> Bu sefer şöyle bir şey yapacağız. Şimdi diyeceğim ki hiç döngüyle falan uğraşmıyorum. Diyeceğim ki arkadaşlar, gönderilen listenin boyutu eğer sıfırsa, yani listenin içinde hiçbir eleman yoksa ne yapacağız? Hiçbir eleman yoksa bizim bu listemizin içindeki elemanların toplamı sıfırdır. Çünkü hiçbir eleman yok. Ancak eleman varsa ne yapacağız? İşte fonksiyonun kendini çağırdığı kısma geldik. Eleman varsa ne diyeceğiz arkadaşlar? O listenin sıfırıncısını alacağız. Daha sonra artı diyerek arkadaşlar biz tekrar topla fonksiyonu çağıracağız. Ancak bu sefer topla fonksiyonunu biz listenin sıfırıncı elemanı aldığımız için bu sefer birden sonuna kadar almamız gerekiyor ki listemiz darala darala gitsin arkadaşlar. Liste diyorum. Listenin birden sonuna kadar bu fonksiyonu çağırıyorum arkadaşlar. En sonunda bu fonksiyonumuz şurada listenin sürekli birden sonuna kadar aldığımız için bu liste elbet küçülecek ve küçüldüğü zamanda arkadaşlar bir süre sonra boş küme olacak. Boş küme olunca da buraya geldiği için de return sıfırımızı gerçekleştirecek arkadaşlar. Birazdan bu fonksiyon üzerinden geçeceğiz. Hiçbir sıkıntı yapmayın. Şu anda bu yapıyı iyice anlamaya çalışmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Çünkü birazdan bunun üzerinden geçeceğiz. Daha sonra print diyorum. Ben bu fonksiyonu çağıracağım. Yine aynı şekilde çağıralım isterseniz. Topla diyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 4 diyorum arkadaşlar. Print diyerek bunu bastırmaya çalışacağım. Gördüğümüz gibi yine 10 sonucunu verdi. Yani yine toplamayı biz recursion yardımıyla, fonksiyonun kendini çağırması yardımıyla gerçekleştirmiş olduk. Şimdi isterseniz biraz da senaryoya bakalım. Bu nasıl çalışıyor? Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. İlk başta ben bu topla fonksiyonu 4 elemanlı bir liste gönderdim. Daha sonra baktı listemizin boyu sıfıra eşit mi? Sıfıra eşit değil. O yüzden else durumuna girdi. Else durumunda arkadaşlar return liste 0 dedi. Şimdi onu yazalım isterseniz. Return liste, şöyle yapalım hatta. Pardon. Şu diyez işaretini koyalım. Ne dedi arkadaşlar? Return liste 0 dedi. Listenin sıfırıncısı birinci elemanımız gördüğünüz gibi. Yani birinci elemanı yaptı ve topla fonksiyonunu bu sefer Birden sonuna kadar, yani 2, 3, 4'e göre çağırdı arkadaşlar. Gördüğümüz gibi bir sonraki çağırdığımız liste biraz daha küçülmüş oldu. Çünkü artık biz bu elemanı aldık. Daha sonra arkadaşlar bu birinci adımımız. Daha sonra bu fonksiyon da kendi içine çağrılıyor. Bu fonksiyonun kendi çağırma yeri nasıl? Şu şekilde arkadaşlar. İkinci diyelim burada. İkinci kısımda bu liste kendi içine çağrılıyor. Bu kendi içine çağrıldığı için de listenin sıfırını alıyor. Yine çünkü boyutumuz sıfırdan sıfıra eşit değil. Ve tekrar arkadaşlar return topla diyerek bu sefer de yine birden sonuna kadar, yani bu sefer bu listenin birincisinden sonuna kadar. Yani bu sefer arkadaşlar 3 ve 4'ü bize çağırmış oluyor. Gördüğümüz gibi. Bu seferki de bitti. Daha sonra üçüncü çağırmaya gelelim. Üçüncü çağırmada arkadaşlar artık bu listenin liste sıfırı 3. Daha sonra topla diyorum. Bu sefer yine birden sonuna kadar. Bu sefer 1 burası. Sonuna kadar alıyorum. Ve bu sefer listemiz yine biraz daha küçüldü. Ve bu sefer şu şekilde çağrıldı arkadaşlar. Bu sefer dördüncü dönüşümüzde de listenin sıfırıncısını aldı. Ve toplayı bu sefer boş liste olarak gönderdi. Çünkü elimize başka ve birden sonuna kadar kısmı kalmadı. Artık toplamımız boş küme. Peki arkadaşlar, en önemli kısma geldik. Beşinci çağrılışında bu ne yapacak? Beşinci çağrılışında bu boş küme olarak gönderilecek. Boş küme olarak gönderildiği için de len liste 0 olduğu için de return 0 diyecek. Yani 5. çağırmada arkadaşlar direkt biz return 0 şeklinde yapıyoruz. Gördüğümüz gibi. Şimdi arkadaşlar bunlar birbiri içine çağrıldığı için buradaki hepsini toplamamız gerekiyor. Yani return 0 yaptık son dönüşte. Daha sonra bu döndü. Return 4 ile toplandı. Return 3 ile toplandı 7 oldu. Return 2 ile toplandı 9 oldu ve return 1 ile toplandı 10 oldu arkadaşlar. Ve bu toplama işlemimiz gördüğümüz gibi ortaya çıkmış oldu. Yani şu şekilde demek istiyorum. Bir tane daha yapalım isterseniz. İlk başta 1 art dedik. Daha sonra bu kendi içine çağrıldı. Bu sefer 2 oldu. Daha sonra bu da kendi içine çağrıldı. 3 oldu arkadaşlar. Daha sonra tekrar kendi içine çağrıldı. 4 oldu. Daha sonra tekrar kendi içine çağrıldı ve return 0 dedik bu sefer. Return 0 yaptık. 4 artı 0 4. 3 artı 4 7. 2 artı 7 9 ve 1 artı 9 10 olarak sonucumuzu recursion yardımıyla bizim önümüze sunmuş oldu. İşte recursion, fonksiyonel recursion bu arkadaşlar. Eğer anlamadığınız nokta olursa lütfen kendi elinizle bu işlemleri deneyin. Çünkü zor bir konu. Bunu ben de farkındayım. Hatta şimdi ben de bilmeme rağmen çok üst düzey fonksiyonlar yazdığımda bu recursion'ı karıştırabiliyorum. Siz de büyük ihtimalle karıştırırsınız ilk başlarda. Ancak anlarsınız arkadaşlar, bazı problemlerin çözümleri recursion'la çok kolay olabiliyor. Evet, bazı yerlerde de iterasyon, yani iteration'ların kullanmanız gerekiyor. Döngüleri kullanmanız gerekiyor. İşte bunları siz ileride karar vereceksiniz arkadaşlar. Telaş yapmanıza hiç gerek yok. Bu konuda Yani bu liste sıfırı ekleme toplama konusunda başka örnekler kendiniz de yapabilirsiniz. Bu recursion deneyebilirsiniz. Ya da benim her zaman verdiğim gibi Nihil Cenk Metu Edu TR adresinden arkadaşlar orada güzel Python'ın güzel recursion örnekleri var. Bu örnekleri çözebilirsiniz. O örnekleri çözerseniz de bence güzel işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun mantığını anlamak çok önemli. Gördüğümüz gibi. Bir sonraki dersimizde fonksiyonların son konusunu işleyeceğiz. Bu son konuda global değişkenleri göreceğiz. Global değişkenler, yerel değişkenler, bunları göreceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.